Sayın Müdürüm, saygıdeğer öğretmenlerim, sevgili arkadaşlarım ve değerli veliler. Hepinizin Ramazan bayramını en içten dileklerimle kutlar, sağlıklı, mutlu, huzurlu ve dualarımızın kabul olduğu bir bayram diliyorum.
Şeker tadında bir bayram geçirmeniz dileğiyle iyi bayramlar.
Herkese sağlıklı, mutlu, huzurlu bir bayram diliyorum. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. Bayramınız mübarek olsun.
Hep bir arada sevgi dolu ve huzurlu nice bayramlar geçirmek dileğiyle Ramazan bayramımız mübarek olsun. Hayırlı bayramlar.
Yüreğine damla damla umut, günlerine bin tatlı mutluluk dolsun. Sevdiklerimiz hep yanımızda olsun. Yüzünüz hiç solmasın. Bayramınız kutlu olsun. Herkese hayırlı bayramlar.
Değerli öğretmenlerim ve sevgili arkadaşlarım, bayramınız mübarek olsun.
Bu Ramazan ayını da hayırlısıyla bitirdik. Herkesin Ramazan bayramı mübarek olsun.